Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squad Busters oynuyoruz. Hadi başlayalım. Tüccara bir tane kostüm geldi. Konç Tüccar diye. Onu oynamak lazımdan alabilirsiniz. Bir tane videosu var. O videoda gösteriyor arkadaşlar. QR kodu okutmanız lazım. Hadi o zaman başlayalım. Kraliyet Bahçesi. Hırsız Goblin akımı en sevdiğim. Arkadaşlar siz bu oyunu oynayabilirsiniz Play Store'dan. Squad Busters yazınca çıkıyor zaten. Bir de arkadaşlar şu kanalda, yani bu kanalda çeşit çeşit oyunlar oynuyorum. Aklınıza gelebilecek her şeyi oynuyorum ben. Oynamaya çalışıyorum. Bir sürü oyun oynuyorum. Siz yorumlara hangi oyunu denememi yazın. Ben oyunu denerim sizin için. Goblinleri kovalamayı hiç sevmiyorum ya. Neyse goblini kovalamayız. Kovalamadan da öldürdük ama. Arkadaşlar benim bu oyunda bir taktiğim var. Buz büyücünüz varsa buz büyücüsüyle ortaya gidip tam birinci dakika oluyorken ortaya buz büyüsünü atın. Sonra rahatça öldürebiliyorsunuz goblinleri. Tabi arkadaşınız varsa yapmayın onu. Arkadaşınızla da birazcık paylaşın. Şöyle bir aldık. Hemen ortadan çıkmışlar galiba. <clears throat> Sıhhiyeci aldım. Karakterlerime can bassın diye. Topla topla. Fırını şuraya koyacağım. Hayır yapma. Hayır ben kaçıyorum. Ama ok attım onlara. Yine ok atarsam çok iyi olacak. Gelme gelme gelme. Kusura bakma adam, sana vuruyorum ama şey kasmak için. Hayır, ortadan çıkmışlar. Ben bir buz büyücüsü bile bulamadım. Yapma, gidiyoruz galiba arkadaşlar ya. Alıyorum. Hadi. Galiba birinci olacağız. Aldık. İşte bu. Ama birinci olamadık ama yine de aldık. Adamın Leon'u var mı? Okçu kraliçe. Şunları da öldürelim. Elmas çıktı. Elmasları da toplayalım. Cadı falan filan derken iskelet attım. Adama hafif saldırdım. Bir daha tüccar alacağım. Hayır, o paraları alsaydım. Arkadaşlar galiba bize dalıyorlar. Yapma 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 yapma. Oh, sonunda üçüncü olduk. Az için ölüyordu. İyi ki de ölmedi. Bakalım kutudan ne çıkacak. Bastım bastım bastım. Süper büyük. Çok iyi. İçinden 8 tane çıkacak sanırım. Evet, çok iyi. Ama yükseltemiyoruz işte. Böyle bir şey oluyor bende sürekli. Çok çıkıyor ama yükseltemiyorum. Tüccar aldık. Bir sandığımız daha var. Bastım. Bastım bastım. Hadi büyük ol. Yes, büyük oldu. 4 tane mi? Bir tane daha fazlaymış. Bilemedik. Jesse'yi yükseltelim. Bir maç daha oynayacağım. Donmuş bataklık turbo yüklemesi. Donmuş bataklığı ben çok sevmiyorum. Çünkü yerlerde kayabiliyorsunuz. Şunları toplayayım. Birazcık havuç toplayalım arkadaşlar.
Hadi hadi. Şu aşağıdakine bir bomba atayım. Benim neden bu kadar az karakterim var? Gerçi az değil ki, bir füzyon 3 karaktere eşit ediyor. Alabilirim onu ama uğraşmak istemiyor. Aslında alsam. Neyse bunu atacağım sonra. Almayacağım, vazgeçtim ya. Almasak daha iyiymiş. Başkaları aldı zaten onu. Barbar. Hayır, yapma yapma. Öldürecekler mi bizi yoksa ya? Benim içimden bis geliyor ama sanki bizi öldürecekler. Kusura bakma ama ben çaldım onu hafifini. Adamı kurtarmadı. Şaka şaka kurtarmayacağım. Sonra da alırım. Gelme gelme. Hayır hayır hayır. Ben demedim mi size öleceğim? Ya gidiyoruz galiba ya. Neyse havuç toplayalım. Paramız olur, sıhhiyeci alırız, sıhhiyeci çıkarsa ama çıkmıyor. Uf, bana dalıyorlar şimdi. Niye bilmiyorum ki. Ben de sana dalarım. Gel buraya. Dalmayacağım. Tamam tamam tamam, dalmayacağım, dalmıyorum. Kızma, dalmıyorum. Kaçtım. Beni küçültmeye çalışıyor herkes ya. Aha, birisi azıcık karakterle kalmış. Bu bana vuran... Hayır. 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 Yapma yapma. Kaçıyorum ama öleceğim galiba. Son 40 saniye nasıl yaşayayım ki? Öldürelim şunu.
Nita aldım. Füzyonladım Nita'yı. Kaçmam lazım. Tamam, kaçayım. Çaldım kaçıyorum. Çaldım kaçıyorum. Hayır, herkes bana dalacak. Yapma. Öldürelim ilk 6'ya, yok ilk 5'e veya 4'e girelim. Hadi hadi hadi. Birisine bir daha alsam. Tamam. Dördüncü olduk galiba, değil mi? Tamam. Dördüncüyüz. Mükemmel. Herkes bize daldı ama yaşadık bir türlü. Hadi bakalım, büyük oldu. 6 tane tavuk. Haftalık görevler. Kitapta 60 tane canavar roket. Arkadaşlar, dükkanda şöyle iki tane kostüm var. Ama ben hangisini alsam bilemedim. Siz yorumlara da yazın. Şu cadı kostümünü mü alayım, bu kostümünü mü? Ve bugünlük bu kadar yeterli. Kendinize iyi bakın. Bay bay.